Şimdi gelelim Ö S Y M tarafından çok kullanılan bir başka yönteme. Yani talep ve toplam hasıla grafikleri arasındaki ilişki. Ya hoca, bu nasıl bir ilişki? Değerli misafirlerim, kıymetli öğrencilerim, değerli arkadaşlarım. Ne kadar çılgın ve güzel çizimler yapabildiğimi artık öğrendiğinize göre şuraya kocaman bir eksenler ve buraya da bu eksenlerin isimlerini nakşedelim. E bizim karşı karşıya olduğumuz talebe bakalım. Şimdi bizim karşı karşıya olduğumuz talep. Öncelikli olarak fiyat ekseninden başlıyor. Evet, doğru, başlıyor. Ve miktar eksenine doğru giden negatif eğimli çılgın bir talep. Peki hocam. Bu bizim talebimiz. Ben neyi biliyorum? Ben şuradaki fosforlu sarı noktasını biliyorum ki şu an fosforlu sarı noktasını görmekte dahi zorlanıyorum. O yüzden değiştiriyorum ve kendime çılgın mavi alıyorum. Şimdi tam şu orta noktada talebin fiyat esnekliği birdir. Doğru mu? Evet hocam. Bu nokta doğru. Ben bu noktayı bulurken ne yapmıştım? İşte bir kırk beş derece e, doğrusu çıkartmıştım. Talebin tam orta noktasına denk gelmiştim. Hatta işte şöyle göstermeye çalışayım. Burası şöylece iki eşit parçaya bölmüştüm miktarı. Hakeza fiyatı da iki eşit parçaya bölmüştük. Şunu düzelteceğim. Bunu bir yerde kullanacağım için e, önem göstermeye çalışıyorum. Fakat beceremiyorum. O yüzden ben de ne yaparım? Ben de şöyle yaparım. Bizi alırım. Yani esnekliğimizin bir olduğu noktayı buraya taşırım. Sorunu çözerim. Evet kıymetli arkadaşlarım. Burası esnekliğin bir olduğu nokta. Peki şurası ne? Burası esnekliğin dikkat sıfır olduğu nokta. Burada fiyat sıfır görüyor musunuz? E fiyat sıfırsa e, T R de eşittir P çarpı Q ise fiyat sıfır olduğuna göre esnekliğin sıfır olduğu noktada toplam hasılamız nedir? Sıfırdır. Unutmayın. Gel gelelim bu noktaya. Bu noktada da biz talebin fiyat esnekliğinin sonsuz olduğunu bilmiyor muyuz? Aynen. Bu noktada talebin fiyat esnekliği sonsuz. Peki bu noktada bizim toplam hasılamızın durumu ne? E, toplam hasılamız P çarpı Q.
Burada P yüksek ama Q sıfır. O zaman burada da, yani esnekliğin sonsuz olduğu bu noktada da toplam hasılamız sıfır olacaktır. Hı hı, sorun yok. Peki şu talebin kırmızıyla taradığım kısmına bak. Bu talebin kırmızıyla taradığım kısmı talebin fiyat esnekliğinin birden büyük olduğu kısım değil mi? Aynen. Nitekim, nitekim şunu da bilelim. Bu nokta şurayı da iki eşit parçaya bölmüştü. Evet. Bu kısımda fiyatımızı da iki eşit parçaya bölmüştük. Doğru. Bunlar da kenarda. İşte bakın. Esnekliğin birden büyük olduğu kısımda fiyatı düşürmeye başlarsak, fiyatı düşürüyoruz. Başladık. Buradan başladık ve fiyatı aşağı doğru düşürüyoruz. Biz fiyatı düşürdükçe, aşağı doğru fiyatımızı düşürdükçe, evet hocam, çarptığımız kısım, çarptığımız kısım esnekliğin birden büyük olduğu kısım değil mi? Evet hocam, aynen öyle. Esnekliğin birden büyük olduğu kısımda malın fiyatının düşürülmesi toplam hasılayı nasıl etkiliyor? Şimdi soru bu. Bir kere daha söylüyorum. Esnekliğin, esnekliğin ki burada talebin fiyat esnekliği birden büyük olduğu kısımda malın fiyatının düşürülmesi. Evet. Esneklik birden büyükse baskın olan karakter fiyat mıdır, miktar mıdır? Payda miktar var, miktardır. O zaman esnekliğin birden büyük olduğu kısımda fiyat düşer fakat miktar daha çok artar. Evet. O zaman esnekliğin birden büyük olduğu bu kısımda fiyatın düşürülmesi toplam hasılayı arttırmalı. E, yukarıdaki tabloyu kontrol edelim. Esneklik birden büyükken fiyatı düşürmek miktar, e, toplam hasılayı arttırıyor mu? Tekrar ediyorum. Esnekliğin birden büyük olduğu kısımda fiyatı düşürmek toplam hasılayı arttırıyor. Ben bunu grafiğime nakşetmek istiyorum. Şimdi esnekliğin sonsuz olduğu noktada toplam hasıla grafiğim sıfırdı. Toplam hasıla grafiğini çizeceğim şimdi. Esnekliğin birden büyük olduğu şu kısımda fiyatı düşürdükçe toplam hasıla artıyor, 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 bir yere kadar geliyor.
Gördünüz mü? Bu kısma kadar toplam hasıla grafiğim artarak geldi. Esnekliğin bir olduğu noktadaysa, esnekliğin bir olduğu noktadaysa ben size şu bilgiyi vereyim. Toplam hasıla maksimum. Şimdi neredeyiz? Artık esnekliğin bir olduğu P bir ile gösterdiğim fiyat düzeyinin altına düştük ve fiyatımızı düşürmeye devam edeceğiz. E fiyatın düşürüldüğü bu noktada hangi parçadan bahsettiğimi gösterebilmek adına burada bakınız şu maviyi oturtmak istedim. Artık biz neredeyiz? Hatta rengi değiştireyim, mavi de olmasın. Renk daha janjanlı bir renk olsun. Yeşil olsun. Bakın talebin artık şu parçasındayız, gördünüz mü? Talebin bu parçası, yani talebin yeşilli parçası, talebin fiyat esnekliğinin birden küçük ama sıfırdan büyük olduğu inelastik kısım değil mi? Evet hocam, aynen öyle. İşte bu inelastik kısımda talebin fiyat esnekliği birden küçükken siz fiyatı azaltırsanız. Burada belirleyici aktör, belirleyici faktör, belirleyici öğe fiyat mıdır, miktar mıdır? Sonucun birden küçük çıkabilmesi için paydanın daha büyük olması gerekir. Yani fiyat daha büyük olmalı. Fiyat belirleyici unsur olmalı. E burada fiyat düşüyorsa toplam hasıla da düşmelidir. Ne yaptık? Esnekliğin birden küçük olduğu kısımda fiyatın düşmesinin toplam hasılayı düşüreceğini iddia ettik. O halde dönüp bakalım. E, esnekliğin birden küçük olduğu kısımda fiyatın düşürülmesi toplam hasılayı düşürmeli. Ben o zaman toplam hasıla grafiğimi buraya denk getirecek olursam toplam hasıla grafiğim buradan dönmeli, azalarak gelmeli. Nereye kadar? Esnekliğin sıfır olduğu toplam hasılanın da tekrar sıfırlandığı yere kadar. Buyurun size toplam hasıla grafiği. Toplam hasıla grafiği bir paraboldür. Kollar aşağı bakar ve sıfırda başlayıp sıfırda noktalanır. Talebin fiyat esnekliğinin birden büyük olduğu kısımda toplam hasıla arttı. Talebin fiyat esnekliğinin birden küçük olduğu kısımda toplam hasıla azaldı. Dikkat, dikkat, dikkat. Talebin fiyat esnekliğinin bir olduğu noktada toplam hasıla maksimumdur ve sabittir. Yani değişmez. İşte bakın o nokta Bu nokta. Esnekliğin bir olduğu bu noktada toplam hasıla maksimum. Ha, bir şeyin toplamı maksimumsa marjinali sıfırdır. Bunu da eksik rekabet piyasasına geldiğimizde şuraya bir marjinal fayda, özür diliyorum, marjinal hasıla grafiği çizeceğiz ve hikayeyi noktalayacağız. Hem piyasalardan soru sordular bu bahiste, hem toplam hasıla talep arasındaki grafikten soru sordular defaatle. Sözün özü, bu kısmı anlayacaksın. Başka yolun yok. Tekrar ediyorum, başka yolun yok. Haberin olsun. Umarım etraflıca anlattığım bu kısmı anlayabilmişsinizdir. Buranın da fotoğrafını çizin. Buranın da grafiğini mutlaka notlarınıza ekleyin. Anlamadığınız yer varsa da benimle